Var, bu üçüncü dönemimiz olacak. Sonunda yazacağım inşallah. yirmi beş Şubat iki bin on sekiz iki bin yirmi bir arası mevcut yönetici arkadaşlarıma, temsilci arkadaşlarıma ve bizi destekleyen, bizim bu yola çıkmamızı faydalı olan, bize yol gösteren abilerime teşekkür etmek istiyorum ilk başta. Ben bu derneğin altı buçuk sene oldu uzatmalarla beraber başkanıyım. Şimdi de inşallah aday olacağız. Ama e, yönetime bakıyorum, Mehmet Ali Yanık var. Bence başlı başına başkan. Halil Coşkun var. <clears throat> Namı değer tavukçu, başlı başına başkan. İbrahim Güzel Hoca var. Başlı başına başkan. Levent Çağlar var, hocamız var. Liseden beri hoca. Çoğu arkadaşımızın hocası, başlı başına başkan. Teveccüh gösteriyorlar. Benim başkan olmamı teveccühünü gösteriyorlar ve bu yolda ben de hep beraber devam ediyorum ve bizim temsilciler kurulumuz ve yönetici top, yönetim kurulu toplantılarımız neşe ve içinde geçiyor. Çünkü birbirimize sevgimiz, saygımız var ve bir başkan tanıyorlar. Başkanın ne olduğunu biliyorlar. Çünkü Demard'da bir başkanlık sistemi var. Sendikalar gibi değil. Başkan istifa ettiği zaman yönetim düşüyor. Sendikalarda böyle değil, yedeklerden geçebiliyor. Bu sistemde sevgi ve saygıyı gösteriyor. Tabii ki ben de onlara gösteriyorum. Yönetim kurulu <clears throat> toplantılarımızı bazen ben yönetiyorum, bazen temsilci arkadaşlarımız yönetiyor. Hepimiz bir sevgi saygı çerçevesinde. Zaten müdürlerimiz de burada. İşler, sorunlar için sürekli koşturuyoruz. Biraz geriye getireceğim sizi. Başmüdürüm geldi, Onur Bey, Taşkın Sakarya Bey, hoş geldiniz başmüdürüm. sekiz Mart sekiz Mart iki bin on beşte ilk aday olduk biz. Genç arkadaşlarımız var. Tek tek anlatmak zor. Genel kurulda anlatmak bence daha kolay. Arkadaşlar dinlerler. Ee, özel hayatlarımızla yargılanıp videolar gezdi. Aday olduk. Mehmet Ali Yanık Başkanlığı'nın sürecinde ve bizim için üye olan abilerimiz, sadece Demard'a gelmek için bazı arkadaşlarımız üye değildi, desteklediler. Bir süreç başlattık. Bu süreçle beraber e, süreçle beraber seçime girdik. Karşımızda bir aday vardı. Şu an burada yok arkadaşımız. Ee, bizim hakkımızda konuşulan siyasi farklı konuşmalar oldu. Bunları çok bahsetmek istemiyorum. yüz otuz sekize otuz dokuz bitti o seçim. doksan dokuz, doksan dokuz tane Allah'ın ismi var. Şans eseri onu yazdık. Ama bu arkadaşa teşekkür ediyorum çünkü karşımıza çıktı. Biz bu sürece geldik. Karşımızda bir yönetim listesi vardı. Şu an oradan yönetim listesinden on kişiden bildiğim kadarıyla beş kişi istifa etti. Diğer arkadaşları Demard'dan istifa ettirme gibi bir kültüre girdiler. Çok yanlış yoldalar. Zamanla görecekler. O arkadaşların çoğu, birkaçı var. Çoğu burada yok.
Yani böyle bir kültürü biz memur veya işçi olarak ayrılan bir kültür olarak görmedik. Biz aynı zamanda benim yönetimdeki İlker Sivrikaya, İbrahim Düzer, Levent ve ben aynı zamanda eğiticiyim. Arkadaşların sınavlarını yapıyorum. Geldiğimizden itibaren baş müdürlerimiz de bahsetti. Meslek çok zor. Vekilimiz de bahsetti. Bu mesleğin ne kadar meşakkatli bir meslek olduğunu, herkesin birbirine bağlı olması gerektiğini defalarca anlatıyoruz. Eski Genel Başkanımız Hasan Bektaş da bahsetti. Hiçbir şekilde sendikayla dernek karşı karşıya getirilmemeli arkadaşlar. Herkesin yolu başka. Ve biz bence derneklere sendikalar teşekkür etmeli çünkü biz yanlış anlaşılmasın ayak işlerini yapıyoruz. Bütün her şeyi toparlıyoruz. Toplu sözleşme sürecinde de onlardan bekliyoruz ki bizi hak alsınlar. bir Temmuz'a kadar Genel Başkanımız da bahsetti. Seçim yapılamıyordu arkadaşlar. Bizim dergimizi, faaliyet dergimizi lütfen okuyun. Şubat'ta seçim yapılacak şekilde yazdık. Faaliyetlerimiz Şubat'a kadar, burada da dönüyor. Şubat'a kadar var ve bizim seçimimiz yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir'di. Ama pandemiden dolayı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle üç yüz üyeyi aşan şubelerde seçim yapabilmek için kişi başına altı metrekare yer ayrılması lazımdı. dört yüz elli üyemiz var. Çarpın üç dönüme yakın yer yapıyor. Fenerbahçe'yi kapatsak olmaz, Fenerbahçe stadını kapatsak olmaz. Bu polemiklere de son vermek istiyorum. Başkanlar Kurulu'yla beraber karar aldık. sekiz şube başkanı ve genel merkez yöneticilerimiz ve genel başkanımızla beraber erteledik. Bence çok isabetli bir iş yaptık. Çünkü o zaman hiçbirimiz daha aşı olmamıştı. Pandemi çok kötü durumdaydı. Aynı zamanda burada makinist olarak Recep Duran ve İbrahim Vural abilerimizi kaybettik pandemiden dolayı. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Nur içinde yatsınlar, ailelerine sabırlar diliyorum. Bir genel kurul yapılsaydı, bir kişi vefat etseydi, o abilerimizin nereden kaptığını bilmiyoruz. Belki iş yerinden, belki farklı yerden. Ama böyle bir genel kurul sürecinde dikkat ediyorsunuz, maskemiz de pek yok, şey yok. Eğer öyle bir şey yaşasaydık bunun altından ne duygusal ne başka türlü kalkamazdık. O yüzden süreç buraya geldi ve dediği gibi Genel Başkanım belki de pandemi şu an yirmi beş binlere çıktı günlük sayı. Belki daha kötü olabilir diye seçimi yaptık. Yaz seçimi çok izinde var. Normalde biz burayı üç yüz elli kişi falan düşünüyorduk ama herkes izinde. İşler çok yoğun. O yüzden bu kadar kişiyle devam edebildik. Ee, yeni ekip bizim karşımızda olması gereken ekip yok. Onlar da biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Ee, bir ekibin başkanı olması lazım. Nasıl bir altyapının baş müdürü, genel müdürü, bölge müdürü olduğu gibi bir derneğin de bir sevilen, sayılan, sözü geçen, herkes tarafından dinlenebilecek bir başkanı olmalı. Böyle bir başkanları yoktu zaten. Ben anlattım arkadaşlara.
Bir başkan geldi, bir hafta sen dur dediler, öbür başkanı getirdiler. O gitti, ötekini getirdiler. Ama bunu tabii burada bilen biliyor. Destek var, dışarıdan destek var. Bizi bölmek isteyenler var. Bunlar yapıyor. Herkes anlatıyoruz ama tabii biz bir tarafız ya. Oy alacağız ya. Anlamıyor genç arkadaşlar ama yavaş yavaş anlamaya başladılar. Şu an burada yoklar. Akıl adamları da yok. Destekleyen sendikaları da yok. Zorla dernekten istifa ettirmeye çalışan sendika var arkadaşlar. Lütfen kendimize gelelim. Aynı kabindeyiz. Aynı yatakhanede yatıyoruz. Aynı yemeği yiyoruz. Ekmeği bölüşüyoruz. Birimiz düşse birbirimize koşacağız. Biz işçi memur değiliz arkadaşlar. Makinistiz. Bu kadar. Net. Özür dilerim. Makinist olmayan üyelerimiz de var. Onları da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Altı buçuk senedir bize üye olan revizör ve teknisyen arkadaşlarımız var. Ama genel anlamda yüzde doksan dokuz nokta dokuz gibi makinist olduğumuz için böyle konuşuyoruz. Onlar da bize kızmasınlar. Ve biz bu süreci çok iyi gördüm. Marmaray'da gördüm. yüz altmış tane yeni arkadaş var. Toplam iki yüz otuz kişi olduk. Ee, yüz altmış kişiden farklı şeyler yaşamaya başladık. Baktım huzursuzluklar var. İki arkadaş birbiriyle küsmüş. Hiç istemediğim şeyler. Ben yıllardır çalışıyorum. Mutlaka birbirimizi e, sorun yaşadığımız insanlar var ama e, iş arkadaşıyız. Yani belli bir yerde de bir araya gelmemiz lazım. Bu süreci görünce birleşme toplantıları yaptık biz. E, ben Başkanlar Kurulu'nda gidip kendi başkanlığımı açıkladığım için birleşme toplantısında ne kadar benim yönetimimdeki olan arkadaşlar kabul etmese de iki üç kişilik yer verelim, on kişilik bizim listemiz. Arkadaşlarla görüştük, ben dedim eğer benim başkanlığımda birleşirseniz kabul edebilirim, yoksa bu sürece başlayamayız. üç dört toplantı yaptık. Bunların bilinmesini istiyorum. üç dört toplantı sonucunda dört tane listeden yer verdik. Tek sebebi yeni gelen arkadaşların Demard kültürünü bilmesi, bizim sadece koltuk sevdamız olmaması ve bizim yanımızda arkadaşların, biz biraz tecrübelendik. Biz de bunu abilerimizden öğrendik. Burada işte Hasan abi var, Orhan abi var, dernekçilik yapmış, sendikacılık yapmış, piştik, kavrulduk. Onların da görmesini istedik. Bizim yanımızda olmalarını istedik. Tabii bunlar seçim süreçleri olabilir. Dört yönetici verdik. Altı kişi biz olalım dedik. Onlar beşe beş istedi, birleşemedik. Bunu niye anlatıyorum? Bu süreci bu kadar getiren, Marmara'yı geren insanları birbirine düşüren arkadaşlar yok burada. Ve derneğinden istifa etmeye çalışıyorlar. Ve bunu destekleyen arkadaşlar da artık gerçeği görmek zorunda. Biz her zaman buradayız. Eleştiriye açığız. Yaptığımız yanlışlar vardır ama biz gecemizden, gündüzümüzden, her şeyimizden veriyoruz arkadaşlar. Çalışıyoruz. Biz sendikacı değiliz, profesyonel değiliz. Maaş almıyoruz. Hiçbir şekilde. Genel başkanım dahil. Trenden iniyoruz. Bölgeye gidiyoruz, bölgeden çıkıyoruz, trene gidiyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz. Bu özverili iş. Biz bunu kabul ettik. Bunu şikayet etmiyoruz. Ama bunun da görülmesi, bilinmesi lazım. Bölgemiz büyük. Alpullu'dan Köseköy'e kadar sorunlar dağ gibi.
Marmaray'daki arkadaşlar o kadar güzel bir ortama geldiler ki bizim bir tane makinenin kliması çalıştığında on dört binliklerde biz bayram diyorduk. Bütün klimalar çalışıyor. Benim Halkalı'daki, Köseköy'deki, Haydarpaşa'daki klimalar çalışmıyor. elli derecede çalışıyor arkadaşlar. Marmaray'daki arkadaşlar beğenmiyor. Tabii ki daha iyi olmalı. Kurumumuz daha iyi olmalı. Havayolundan da daha iyi olmalı. Daha iyi maaş almalıyız. Bunu mücadele ediyoruz ama bir Türkiye geneline, Türkiye'deki yaşanan insanların aldığı maaşlara, her şeye bakmak lazım. Biz de belli bir yaştan sonra herhalde böyle görmeye başladık. Biz de zamanında çok isyan ediyorduk ama biz kurumumuzu hiçbir zaman yarı yolda bırakmadık. Her türlü, her türlü zamanında, gecesinde, gündüzünde, bir drayında yirmi dört saat, kırk saat, elli saat çalıştık. Biz de arkadaşları bunları anlatmaya çalışıyoruz. Neyse, yani sonuçta görmek isterdim. Gelen arkadaşlarımız da var, muhalefeti. Görmek çok da önemli değil. Biraz kendilerine gelmesi gerekiyor. Arkadaşların bölücülük yapmamaları gerekiyor. İnsanları birbirine sokmamaları gerekiyor. Ee, bu tehlike var. Ee, bir tane de şeyi anlatmak istiyorum. Müdürlerimiz de var burada. Yeni mahalle olayımız var bizim. E şimdi biz Halkalı'da yatıyoruz. Gebze'de gece trenlerimiz var. on bir on iki saat. Gece on ikide iş bitiyor. Sabah beşte görev alıyoruz. Ee, bir yöneticilerimiz de ne demesi lazım? Bu personel beş saat bir yerde istirahat ediyor. İstirahat ederken e, ne yaptık? Bak siz gelmeden biz buraları süsledik. Çanta, sandalyeleri hazırladık. Çaylar, yemek, kahvaltı. E, tabii ki kurumda çalışanların ihtiyaçlarını hazırlaması lazım. E, biz yeni mahallede koltuk üstünde, sandalye üstünde, yan yana, kucak kucağa yatıyoruz. Anlatıyoruz, anlat. Tabii ki geldik. Onlar da bence yaptıklarıyla gurur duyuyorlardır gelen süreci ama gelene kadar neler yaşadık. Sonra yeni mahalle konteyner yapıldı. Teşekkür ederim emeği geçen herkese, sendikalara da, müdürlere de. Ama kavgasını veriyoruz ya. Biz bir odada insan gibi yaşamak istiyoruz diyoruz. Bunun kavgasını veriyoruz. Bunu anlayamıyorum. Hiçbir zaman anlayamıyorum. Anlatamayacaklar da bana yani. Kimse anlayamaz zaten ya. Gece çalışıyor bu arkadaşlar. İnsanlar gece çalışıyor ya. Evinizde yatmıyor. Tabii ki müdürlerimiz de zor durumda. Ama kimse düz personel gibi beş gün çalışıp iki gün cumartesi pazar yapmıyor bu adamlar. Marmaray'da bak zaten Halkalı bitmiş durumda. kırk beş elli tane makinist eksiği var. Haydarpaşa aynı, Köseköy aynı. Marmaray'da test süreci dinlenmesi çalışıyor. Bu insanların daha içtiği suyun hesabı yok, oturduğu yerin hesabı, kliması yapılmaz. Biz her zaman karşı olacağız bu işe. Ve elimiz sonuçta yeni mahalle süreci çok güzel oldu. Emekleri geçen özellikle Genel Başkanımız Nami Aras Ankara'daki e, bağlantıları, müdürlerimizin buradan onaylayıp göndermesi, genel müdür yardımcımızla görüşmesi, imzalanması doksan bin, yüz bin gibi bir şeye mal oldu. yüz bin için bu kadar kavgaya değmez. Ve daha sonra yatak gidecek içine, çekyat var. Yatak gidecek, gidemiyor yataklar. Niye? Demard'ın seçimi var. Allah Allah, Serdar Başkan belki de buradan prim kazanacak. Kim engelliyor?
Katil cinayet mahalline döner. Döndü. Yataklar gitti, geldiler Söğütçeşme'ye. Bilen biliyor zaten, hiç isim vermeyeceğim. Ya daha bu kadar da anlatmanın anlamı yok yani. Bir de genç arkadaşlarımız varken tarifeden bahsedeceğim. Anlatıyoruz, anlatıyoruz. Çok farklı kuşaktan geldiği için anlamıyorlar ama genel anlamda anlatmak lazım. Haydarpaşa personeli var, altmış sekiz günlük tarifeden gelmiş, sıfır dinlenme, sıfır. Sirkeci personeli var, kırk elli günlük tarifeden gelmiş, sıfır dinlenme. Marmaray'da ben altı senedir başkanım, on senedir tarifeciyim. Burada Serdar Sarı arkadaşımız var. Ethem Bey müdürümüz gelmedi, o zaman trafik depo müdürümüz. İşte Mehmet Ali Yanık, İbrahim Güzel, bu sürecin depo şefleri de. Çift tren vardı arkadaşlar. Ben tarifeciydim, bir adama bir tren yazıyordum sabah. Peşine öğleden sonra peşine gece üç gün evine gitmiyordu. Bu tarifeci bendim Haydarpaşa'da. Marmaray'da bu olmayacak dedik. Müdürlerimiz de destek oldu. Rahmetli olan abilerimiz oldu o arada süreçte tünel içi çalışıyorduk. Psikolojik sıkıntılardan dolayı. Hep beraber bir tarife yaptık. İnsani tarife. sekiz saat çalışma, dinlenmesi var, hafta tatili var. Süreç bu. E şimdi bu tarife hakkında ve yüz doksan sekiz günlük tarife. Personel çok olduğu için doksan sekiz gün sonra tarifeden çıkartıyoruz bu arkadaşları. Adam doksan sekiz gün sonra ne yapacağını biliyor. Bu tarifeyi şikayet ediyor. Ya git Malatya'ya git, Sivas'a git, Adana'ya git. Daha iyi tarife gelin öyle konuşun arkadaşlar. Daha iyi tarife gelmeden konuşmayın. Demard Başkanı olarak konuşuyorum. Şu an düştü herhalde başkanlığım değil mi? Dü- düştü. Üye olarak konuşuyorum o zaman. Demard üyesi olarak. Ben tarifeci olarak konuşayım o zaman. Ben tarifeci olarak bu tarifenin arkasındayım. Daha iyisi varsa gelin. Bir şeyler getirin, beraber yapalım. Ama konuşmayın. Boşa konuşmayın arkadaşlar. sekiz saatlik çalışma, dinlenmeli bir tarife hiçbir yerde yok. Tırnaklarımız var orada. Tırnakları olan insanların da emekleri hakkında öyle dolap aralarında, kabinlerde konuşmayın. Ya bir de şey laf var. Ben sana iyilik yapmadım ki sana niye kötülük yapayım? Şimdi biz geldiğimiz süreçte öyle bir kötü bir durumdaydı ki sivil toplum örgütleri, Demard açısından söylüyorum. Biraz sonlarda artık dibe vurmaya başlamış sıkıntılar var. Simülatöre gitmeyen makinistler var. Simülatöre gitmediği zaman dizele de gidemiyor, altmış sekiz binliğe de gidemiyor, hiçbir şeye gidemiyor. Çözdük sorunları. Bazı arkadaşların lojman istekleri var. Gittik bölge müdürlerimize, kendimiz için hiçbir şey istemiyorken rica ettik. İşlerini yaptırdık. Bir baktım, üç tane Halkalı'da dizel kursu açtırdık. otuz kişi, üç üç gitse üç senede makinist olacak adamlar bir sene geçmeden makinist oldu. altmış sekiz binlik kursu açtık aynı şekilde üç üç gitse bir, bir yılda iki yılda makinist olamayanlar üç ayda makinist oldu. Ya bu kadar çalışma yaptık, bir baktık Allah Allah, bu arkadaşların hepsi karşımızda. Demek ki biz tabii ki kendimizi eleştiriyoruz ama demek ki meyve veren ta- ağaç taşlanıyor.
Vallahi ben teveccüh, yani ben biraz önce anlattım. Benim yönetimim başkanlar, ya hepsi başkan. Ben burada onlar bana tevazu gösterdi. Yarın dese ki Halil başkan olsun, ben hemen Halil'e bırakırım, Mehmet Ali'ye bırakırım, İbrahim'e bırakırım, Levent'e bırakırım. Öyle bir yönetim. Biz tarih yazdık. Ben buna inanıyorum. Kitabımızı da inceleyin. İnsanların her türlü düğünde, cenazesinde, elimizden geldiği kadar pandemi süreci hariç hep yanlarında olduk. Ve inşallah aday olacağız. İki hedef iki bin yirmi üç dedik. Karşımızdaki grup başka taraftan destekli dedik. Destekli bir grup, birbirini sevmeyen, hemşericilikle giden, birbirlerine sevgisi, saygısı olmayan grubun devam etmesi mümkün değildi. Bence çok iyi bile dayandılar. Artık bir dahaki sefere inşallah. Ve biz inşallah son dönemim bu.
Bir dahaki sefere kimse yıkamaz bizi.
Son dönem giderken de güvendiğim, kendimce tabii ki, herkes kendi grubuna güvenir. Güvendiğim başka, özellikle işçi memur ayıran, bu zihniyetle düşünen insanlara bırakmamak için her şeyimi yapacağım. İnşallah hayatta oluruz, sağ oluruz. Ama bir daha da inşallah aday olmayacağım. Yani arkadaşlar da gençleri katmak istiyoruz. Onlar da faaliyet etsin. Zaten bu dönem aday, aday değildim. iki üç arkadaşa bıraktım. Onlar illa bu dönem aday ol dediler. Biz de aday olduk. İnşallah seçilirsek yine faaliyetlerimize devam edeceğiz. Ee, iftar programları yaptık. Eskiler bilir, burada beş altı sendika iftar programı yapabiliyordu. Biz burada tek başımıza yaptık. Tabii ki müdürlerimizin de çok büyük katkıları oldu, sponsorlarımızın katkıları oldu. Tekne gezileri yaptık. Ee, futbol turnuvaları yaptık. Çünkü demiryolunu sadece makinistler olarak görmüyoruz biz. Bütün kurumun bütün değerlerini bir araya toplamaya çalışıyoruz. Çünkü biz demiryolcuyuz. T C D'de ayrılmış, T C D'de taşımacılık ayrılmış, işçi alınmış, memur alınmış, makinist yarın bilmem ne alınmış, umurumuzda değil. Biz demiryolcuyuz. Bu kültürle insanları bir araya getirmek için elimizden geleni yaptık ve aidatların tekrar üyelere dönmesi için uğraştık ve uğraşacağız. Bu şekilde faaliyetler yaptık. Ee, Demirbaş olarak eksikler çoktu. Masa tenisinden tut, çay, kahve makineleri, tost makineleri, bütün iş yerlerine elimizden geldiği kadar demirbaş olarak aldık. Dernek kasasından üyelerimizin aidatlarıyla. İş yeri sorunlarını anında elimizden geldiği kadar e, iş yeri amirleriyle görüşüp çözmeye çalıştık. E, ben son sözümü makinistlere söylemek istiyorum. Arkadaşlar, biz sizin abileriniziz. E, özellikle Marmaray'dakilere söylemek istiyorum. E, bütün abileriniz seksen dokuz kişi e, sizi ayakta yanında durarak e, makinistliği, mesleği öğrettiler. Bunlardan biri de benim. Çünkü ben de böyle yetiştim. Yanımda başka bir abi bize öğretti mesleği. Hiç kimse kimsenin düşmanı değil. Biz seçimden sonra bütün arkadaşlarımızla, muhalefetiyle, bize oy verenle, vermeyenle, istifa edenlerle hep beraber yine devam edeceğiz. Ve tabii ki bir, özellikle bir işçi memur ayrımına karşı duran e, İsim zikredeceğim: Hakan Kalınkaya, Alperen Durmuş ve İlker Sudura arkadaşlarıma makinistleri olarak benim çok duygulandırdı beni. Gerçek duruş budur çünkü bizi ayırdıkları zaman, değerli milletvekilimiz de söyledi, ayırdıkları zaman, böldükleri zaman her şeyi çok daha kolay yapacaklar. Merak etmeyin, biz buradayız. S T K'larla da ilişkilerimizi daha sıkı yapacağız ve elimizden geldiği kadar yirmi dört saat sizlerin yanında olacağız. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum.